Kazanmaya hazır mıyız? Hazırız! Şahin takımı.
Evet.
Puma takımı. Gergedan takımı. Ve Tilki takımı.
Tabii.
Evet.
Abi.
Buyurun.
Bak hele. Parayı vereceksiniz değil mi? Bak bu kadar insan bir ton mücadele ediyor.
Biz sözümüzü tutarız.
Yapımcı mı verecek?
Yapımcı verecek.
Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Tutkuluyuz biz!
Önden mi kazanacaksınız, arkadan mı?
Önden de arkadan da her taraftan.
Vallahi arkadaşlara buraya kadar geldikleri için teşekkür ediyorum. Zahmet etmişler ama şans dileyeceğim de Pumaların karşısında pek de şansları yok.
Sizin var mı bir iddianız beyefendi?
Şahin bakışlarımla çok iyi anlatmıyor muyum bunu sunucu bey?
Evet sevgili seyirciler, yarışmacı arkadaşlarımızı yerlerine alıyoruz.